Videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Backrooms oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Evet, ben saklanan olacağım. Saklanan oldum. Evet, inşallah reklam vermez. No, hayır, teşekkür ederim. As, hayır, lan nasıl kaçıyoruz? Kaç, kaç, kaç. Bura nere? Yemişim buranı. Ya ne yapacağım? Anahtar, anahtar. Ah, burada. Ah, ah. Kardeş bay bay. <laughs> Ben kaçtım. Evet arkadaşlar. Bir tane daha bundan olacağım. Sonrasında tabii ki de ondan olacağım işte. Ne anlatsam. Bunu alamıyorum. Sınırsız paralar. El, el var, el var. Buraya gelmiyor değil mi lan bu? Burada var. Burada, burada, burada. Kaç, kaç, kaç. Hehe. Lan iki yerde de var. Bu el. Aldım, aldım, aldım. Yanımdaydı, o yüzden oradan, yani buradan gitmeyi kararladım. <laughs> Geliyor, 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 geliyor. Aç, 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 aç. Oh. Evet. Tabii ki de bu sefer saklanan değilim. Evet, bu sefer ebeleyin. Buradan gideceğim. Ah, bir de bir. Bir de bir. Ah, ben dünyanın en iyi ebeleyicisiyim lan. Kaçmana izin vermeyeceğim. Hayır hayır, kaçamazsın. Son anda. Evet. Şimdi bu sefer saklanan olacağım. Çünkü neden olmasın. Kaç. Lan neden karanlık oldu? Bu ne? Bu ne? Geliyor lan. Gelmiyormuş. Ellerimizi mi ısıtıyoruz orada? Ne yapıyoruz? Tık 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 tık. Tık tık tık. Hehe. Beni bir yakalayamadın gitti oğlum. Burada. Aa, aa, tamam kaçtım. Güzel. Çok güzel. Mükemmel. Evet. Loading dedi. Ben şöyle gideyim. Geliyor, geliyor.
Bir dakikada bitirdim. Bu ne? Dur dur. Bu ne? Bir şey değilmiş. Bu ne? Bu da bir şey değil. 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 Çıkmayacağım. Kaçmayacağım. Anne anne. Nereden doğduğuma bak. Aa, tamam ben buradan geçeyim. Beni görmüyor galiba. Tamam artık saklan. Arkadaşlar like atın. Ve son levelimizdeyiz. Artık şunları yakalamaya gitmek istiyorum. Gel lan buraya. Gel lan. Gördüm lan. Neredesiniz lan? Diğerleri buradaymışsın. Gel gel gel. Diğeri de burada kesin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim bir dakika. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Bug'la. Bug yaptık. Evet. Evet, reklam reklam reklam. Evet, bu sefer de böyle bir yer. Siz boş ver git ha. Şöyle on beş falan filan diyor. Bu sefer saklanan olacağım. Sıra sıra gidelim. Diğer insanlar nerede? Buradaymış, tamam. Benim izimi göremiyor. Bu benim izim yok. Ayak izim yok. Bak. Kapatın şunu ya vallahi. Şimdi ben bu ne? Tüm kanalizasyon kakası buraya gelmiş. Alt ineyim. Alt değil. Oha lan silen kafa. Evet şimdi. Bununla alakalı bir şey mi? Tek mi? Ne yapayım ben? Olmuyor. Ya abi nerede bu kurtarma şeysi? Nasıl kurtar? Ne yapmam? Ne yapmam lazım benim? Ne yapmam lazım? Hmm, ne yapacağım oğlum? Oh! Artık sıkıntımız yok. Artık bırak beni.
<clears throat> Hayır. Anahtar almış. Oh. Ve bu sefer tabii ki de saklanıcı olacak. Biz saklanacağız. İnşallah ne yapacağımı bulabilirim. Oğlum yuvarlak olmuş lan. Çıkamıyorum lan. Kapan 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 lan sen. Ne yapacağım ben bu bölümde? Efsane merak ettim. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Aa, arkamdaymış. <laughs> Ne yapayım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ah, ah, ah. Ha. Don. Ne? Ne yapacağım? Çekmeyi bunu az önce kurtardık. Sen hayırdır? Aga be. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.